Bir dakika. Arkadaşlar videoda şunu da izleyin. Hayır bu sayılır dediğimizde Haktan'dan Ömer'in tepkisine bakın. Üç tane vuruş hakkı var. Geldi ayakçı vurdu, kaybetti.
Vur dedin mi? Vur dedin mi?
Vur dedim. Ya vur dedim, atamayacaktı ya.
Geri dönme. Geri...
Selam arkadaşlar. Biraderler Futbol'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün Trabzon'dayız. Bu challenge'da fenomen arkadaşlar var. Hemen onları tanıtayım öncelikle. Trabzon'un ünlü fenomen kuaförü Ömer Yiğit kardeşimle birlikte bugün challenge çekeceğiz. Kendine güveniyor musun kardeşim?
Güveniyorum.
Yapma ya. <laughs> Sol tarafımda Trabzon'un genç yeteneklerinden kendisi sanatçı arkadaşımız, klibi de var arkadaşlar. Ee, YouTube'dan bakabilirsiniz. İsmi neydi klibin?
Kalbinden öp.
Ay kalbinden öptüm. <laughs> YouTube'da bakabilirsiniz. Utku Han, kendisi amatör futbolda oynuyor. Kendisi fenomendir arkadaşımızın Trabzon'da. Hatta kemençeyle uyuyan uşak derler kendisine. Bugün cezalı ve ödüllü bir challenge yapacağız arkadaşlar. Takımları kuracağız. Hatta takımlar büyük ihtimalle belli.
Benim başım kel mi? Bana niye sormadın hazır mısın diye.
<laughs> Ama sen benim takımımdasın. <laughs> Utku Han, kardeşim sen e, benimle olacaksın. Yani aynı takım olacağız bugün. Nasıl, heyecanlı mısın yani? Bana güveniyor musun veya Ömer'le Hak'tan yeneceğimize güveniyor musun?
Biz doğuştan hazırız yani.
Evet, Utkuhan'la birlikte aynı takımdayız arkadaşlar. Ödül ve cezamız var. Ödül ve cezaları birazdan kaybeden takım çektiğinde göreceksiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim.
Bir dakika. Benim kanalım da açıklamada.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar ilk şut Utku'dan geliyor. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi baraj burada ama bu nasıl baraj kurumu ya? Kaleci! Barajda Ömer'le Haktan. Heyecanlı mısınız?
Yok.
He?
Yok.
<laughs> Nasıl?
Top kafama vursun da köpüğü yemeyeyim.
Oo. Utku bizi yakacak ya. Yakacak bizi. Aa! Oğlum yaktın bizi ya. Söyle abisi, ne diyorsun buna? Söyle.
Kafayı mı yazdınız arkadaşlar? Tepkiyi de sezemiyor. Kaleye bile tutturamadı ha uzaya.
<laughs>
Samet köpüğü hazırla.
Oğlum bizi yaktın ya.
Bana diyene bak ya. Bana diyene bak ya. Ya şuna bak ya. Bana laf edene bak ya. Kaleyi tutmadı, benimki en azından tutmaya yakın gitti.
Bu maç uzar.
Ben diyorum ki hiç çekmeyeyim, direkt surata vuralım şeyi, kremayı.
Anthony Nwakaeme! Nwakaeme attı. Yes!
Oğlum hazırlanın, köpüğü, köpüğü hazırlanın. Hazırlanın.
üçte iki gayet iyi. Köpüğü şimdiden vurdum suratlarına.
Daha challenge'lar var. Daha var.
Daha köpük var mı?
Var var daha challenge'ları var.
Oo! Bir şey diyeceğim.
Yeterli mi?
Bir şey diyebilir miyim?
Biraz daha yapar mı?
Yapma.
Köpüğü vuracaksın ya.
<laughs> Evet kardeşim.
Sonradan ziyan olmasın diye bir de tıraş edelim onu. Ustura getir.
Olabilir.
Getirdin mi?
Olabilir. Alınmayacaksın da. Darılacak.
Lan ne alınması?
Darılma.
Oğlum senin yüzünden. Mal gibi şut çekiyorsun orada.
Aynı dedeme benzedin lan. Dedeme.
Mal gibi şut çekiyorsun orada.
Diyene bak, kaleye bir tane top tutturamadı ya.
Şimdi Trabzon'un ünlü kemençecisi, kemençecisi.
Ben kemençeci değilim kardeşim, ben sanatçıyım.
İsmi neydi? Ut.
Ünlü, ünlü sanatçı Utku.
Adımı hala hatırlamam. Hayır çekme ya. Çekeceğim. Çekeceğim.
Çekme kardeşim, kapatır mısın şu kamerayı?
Yeter. Tamam.
Tabii. Yeter. Bugünün yarınları da var, yeter. Hazır mıyız?
Dur. Yavaş vur oğlum, o ne geliyor lan?
Tamam kapat ya.
Sanki beni öldürecek ama.
Tamam kapat kardeşim, ne yavaş yavaş.
Ne oldu? Ee? Ne oldu lan?
Utku yavrum. Ya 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 ya. Ya. Kanki bir bakayım şöyle. Gel.
Kendim merak ediyorum, bunu çeksinler.
Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar ilk bölümde bizi cezalandırdılar ama şimdi intikam yemin ettik Utku'yla birlikte.
Ben bir şey yemin etme.
Bu challenge'da trivela vuruş yapacağız. Yaydan şu şekilde trivela. Bakalım neler olacak. İlk Utku anlatıyor. Hadi oğlum. Direkt ortanın tam ortasına. Şey, direğin nişan al.
Çekme.
Tamam. Hadi.
Güzel. Kaleci.
Ya zaten Ömer de üçte sıfır yapacağı için burada Haktan'la ben belirleyici olacağım.
Aa. Yine bak ona ya.
La iyi ya.
Bir daha baştan mı çeksek lan?
Aha, bakalım ne diyor?
Bütün challenge'ları bir daha baştan alalım.
Oğlum uzar uzar.
Ne di?
Maç uzar. Bunlar da atamaz. Bu maç uzar.
Gördüm. Ömer'e çok işi bırakmak istemiyorum. O yüzden bir tane atıp bu oyunu da alıyoruz. Ya ne diyor? Nasıl vurdum ya onu öyle?
Hadi benim koçum.
Atan at şunu.
Yeah!
Öyle ama dur dur dur.
Ayak içi vurdu.
Ayak içi vurdu. Ayak içi vurdu. Ayak içi vurdu.
Oldu mu? Oldu mu? Vurdun sonuçta.
Ayak içi vurdu. Ayak içi değil. Ayak dışı vurdu yani.
Vurdun sonuçta. Hayır. Hayır, ayak dışı vurdun.
Bak.
Gösterdim lan.
Sonuçta vurmadın mı? Gol.
Şimdi arkadaşlar öncelikle trivela vuruş dedik.
Gol abi.
Ömer ayak içi vurduğu için kabul olmuyor. Ömer
Vuramam diyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim.
vurduğun zaman yuvarlak.
Sert. Evet.
Lan.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Kaleci.
Ki bu.
Yok yok iki. Ya adam bilmiyor, vuramıyorum diyor.
Yo son. Ana o vurdu geçti. Hepimiz ayak dışı vurduk.
Tamam gel.
Geçti o.
Ha, aldık, izini aldık.
Ama vuruş hakkı var yani, vuramadıysa.
Var yani adamın. Var.
Ya hayır, hakkı yok. Nasıl vuramadım?
Ya ne alakası var ya?
Trivela vururken yanlışlıkla ayak
Bu son hakkı.
Kanka ben bilmiyordum.
Aa, adam atamayacak zaten ya.
Ya haktan ağlama ya.
Adam atamayacak zaten.
Bu son.
Olmaz buradan.
Bak bu son vuruşun ona göre vur.
Bak şöyle git. Bak şöyle git, ayağını çek.
Evet. Kaleci neye uğradığını şaşırsın. Gol! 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 Hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Kardeşim bir dakika şimdi dinle.
Ben bilmiyordum.
Evet, izliyoruz.
Bil, bili, biliyorum bilmem ben. Üç tane vuruş hakkı var. Geldi ayakçı vurdu,
Ben mi?
Vur dedin mi?
kaybetti.
Vur dedin mi?
Vur dedim.
Sen
Ya vur dedim, atamayacak diye.
Geri dönme.
Öyle bir şey yok.
Geri dönme. Vur dedin.
ya hayır
Bak hiçbir şekilde o cezayı çekmeyeceğim.
Vurdurdunuz adama. Bir şey diyeyim mi? Ben de çekmem bir dahaki cezada.
Bak.
Ama uzar şimdi.
Vurdurdun. Hiç geri gitme.
Kanka.
Orada adama dedin ki
Kanka adam vurdu bak aynısını ben.
Ama abisi bu atamayacak diye ayıp olmasın diye
vur dedin.
<laughs> yok.
vur diyoruz. Sen şimdi kabul ediyor musun?
Hiç, hiç alakası yok.
Vurdu.
Benim adam adam şut çekiyor, ayak içi vuruyor, kabul ediyor musun?
Tamam bir dakika bir dakika. Bir dakika arkadaşlar yorumlarda kim haklı?
İyi
Ediyorum, niye etmiyorum?
Bir dakika.
tamam, ben de geleyim buraya. Ben de geleyim.
Yorumlarda kim haklı kim haksız yazın.
Yanlış vurdum diye. Yanlış vurdum. Ayak üstüme, üstüme geldi. Ayak dışı vurdum.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. O zaman şöyle yapacağız. Burayı söz ver herkesin gözü önünde video koyacaksın, tamam mı?
Koyacağım.
İz, sen izin verdin.
Yorumla. Dur.
Adamın vuruşuna izin verdin.
Bak tamam.
Gol olduktan sonra en eskiye dönüyorsun. Ben öylesine verdim.
Tamam dönerim. Dönerim. Niye dönerim? Çünkü atamayacak diye dö döndüm.
Tamam. Koyacaksın ama videoya burayı.
Tamam koyacağım.
Tamam, herkes görsün.
Tamam.
Tamam.
Şimdi iki...
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Haklısın.
Yok ayağım kaydı. Ayağımı dinleyin şimdi bak söylüyorum.
Vurdurduktan sonra iş geçti.
Ayağım kaydı. Ayağımın üstüne geldi, yok.
Onu anladık herhalde, adamın hakkını yediniz. Daha niye söylüyorsun ki bunu?
Bir dakika.
Abi.
Arkadaşlar videoda şunu da izleyin. Hayır bu sayılır dediğimizde haktanla Ömer'in tepkisine bakın. O olmaz bilmem ne falan. Niye diyorsunuz?
Niye kabul ettiniz?
Demeyin. Diyebilir miyim? Niye diyorsunuz?
Etmeseydin. Etmeseydin biraz daha
Demeyin.
Tekrardan vurdurmasaydınız.
biraz daha şey yapsın.
Demeyin.
Ya bir şey diyeceğim.
Hatta ben Ömer'e ne dedim orada? Vurdurdun.
Niye itiraz ettiniz?
Vurdurdun.
Niye itiraz ediyorsunuz?
İtiraz ettin ve kabul ettin itirazımı.
Hayır. Sen kaç yaşındasın?
Moraller bozuldu.
Moralimi bozuyorsunuz oğlum. Yok öyle yok böyle bilmem. Adam şut çekiyor, kabul etmiyorsun.
Niye kullandırdın?
Niye itiraz ediyorsun? Ben onu sayacağım.
İtirazımı niye kabul ettin?
Atamayacak diye.
<laughs> Attı. Sonra geri aldı değil mi?
Kabul etmedi işte. Ya. Hadi koçum benim.
Ah bir gitti. Arkadaşlar e, iki ay sonra yeni şarkım geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kartlarda ve açıklamalarda var.
Hayır at. At. Hatta.
Ha burada video çekelim sen.
Ömer geliyor. Ömer geldi. Lan.
Bir şey diyeceğim. Sen ayak içi de vurabilirsin.
Lan be.
Attım. <laughs>
Vallahi böyle bir şey yok. Oğlum sen mal mısın?
Çak. Çak.
Aa, arkadaşlar. Maç uzadı, şimdi tek vuruşlara geçtik.
Oğlum.
Şey yok, şey yok.
Uy.
Ya senin ayağını sıçayım ya.
Haktan bir tane yeter. Haktan bir tane yeter.
Yes!
Ben atarsın.
Bu atacak ya.
Vur! Atacak ya. İşte bu. Dur oğlum sor ha sor.
Kaleci bizimkileri yemeği bununkini niye hep yiyor? Bak şimdi bir daha atıyor bir daha yiyor.
Vuruyor oğlum, vuruyor adamı yürü.
Yürüyüşüne bak, yürüyüşüne. Bak.
Tamam yeter yeter.
Yetme.
Bam bam bam.
Samet. Ale yeter yeter, çekelim hemen hemen.
Dur alayım tamam.
Senin kalıbına sıçayım. Ağzında tabak var.
Dur alayım tamam. Dur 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 kardeşim hadi anıtlı.
Ha tabak. Tabak mı var?
Reziller. Dedim lan. Tamam yeter ya. Kanka yıkarken çok sıkıntı oluyor.
Tamam hadi. Tamam.
Alışmıyor.
İnsaflı davranıyorum.
Kanka şeye benzedin lan, film böyle yarı yüzler var ya. Atacaksın da atacaksın ya. İki bölümdür cezayı biz yiyoruz Utku'yla. Yani ikinci challenge'da Ömer'den böyle bir performans hayatta beklemiyordum. Hatta topa girişini az önce izleyin, şu an ağır çekimde koyacağım. Topa böyle bir gidiş bile yok. Şimdi penaltı challenge'dayız. Zayıf ayakla penaltı atacağız. Bakalım neler olacak.
Dur git. Aslanım benim.
Ömer atacak ha. Yanlışlıkla vuracak, atacak.
Utku Han bütün moralimi bozuyor kardeşim ya.
<laughs>
Kimin abi sağlayın?
Yes!
Atamadı mı?
Ha, tamam, köpüğü yiyeceğiz şimdi.
Bu kaç tane? Kaç, kaçırdı mı?
Ya bırak Zafer'i.
Petir Çeh'i çık, adam emekli olmuş. Koy kale, bunu tutabilir mi?
Gel. Atmasına gerek yok Ömer'in, gel.
Yok, atacağım, atacağım, benim hakkım.
Kanka.
Kanka bir tane atayım bırakayım.
Challenge'a geçelim. Tamam at.
Harbi.
Vur gol olsun.
Ben bunu video için yaptım sadece. Yoksa vururdum. Bak bak bak.
Sağ ayak vuruyor ya. <laughs> Şamar olan olduk ya. Çok sürmeyin, bize de kalsın.
Size mi?
Size mi?
<laughs> Nasıl?
Tamam. Tamam.
Sıra gelecek mi size?
Tamam fazla.
Sonuncu.
Seni çok seviyorum biliyor musun?
Yürü kardeşim yürü.
Alıştı da alıştı artık. Hadi yürü.
Aman oğlan ne oldu lan?
Vuruyorum. Hemen vuruyorum.
Tamam tam tarafıma vur bu sefer.
Gözüne. Her soluna vuracağım. Sağına.
Ama kulağımın içine vurma.
Yok yok, kulağına değil, gözüne doğru.
Çıkar. Kardeşim bu adamı niye bir yarım adam yapıyorsunuz ya?
Makyaj yapıyorum ona, makyaj.
Arkadaşlar şimdi çalım at, gol at challenge'ındayız. Bakalım neler olacak. Bu challenge'da kendimize çok güveniyoruz. <laughs> Hepsinde güveniyoruz. Ama bakalım neler olacak.
Birinci hakkımız gitti. Haktan beni geçemeyecek. Ömer de seni geçemeyecek. Sen Ömer hepsinde geçeceksin. Gol olmadı mı? Fileyi deldi de geçti, gördün mü? Gol oldu. Fileyi deldi. Görmedin mi? Fileyi deldi. Kamera kayıtlarından bir daha bakalım ona. Faul var. Haktan değil.
Yes!
Gel buraya gel. Aç kollarını aç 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 aç.
Ben attım. <laughs>
Aldır onu.
Aa, aç kollarını şimdi. Şey hemen atlıyorum.
O ayağı sıçayım.
Bu ne lan? Bravo be! Victor Hugo! Makame!
Haktan öldün oğlum, az oyna lan. Kaleci sen az kalecisin ya. Bir gole sıçtı ağzımıza ya. Kaleci dedim geçti var ya, seni doğraydım ha burada.
Vallahi
Önüne bas, önüne bas, önüne bas.
Evet abi bas!
geçtin.
Bas da bitsin de Allah aşkına.
Evet, evet bitti.
Arkadaşlar maç uzadı. Tek çalımdayız.
Bak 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 bak. Samet dur orada.
Ömer yaparsın.
Kırsaydın ya. Kaleci atsana.
Ya tut.
Ömer Kuaför bu gole atsın. Ben bu video kapanmadan saçımı beş numaraya vururum. Samet abi ona göre. Alsın da Samet abi bitir ya.
Oha.
Yes! Hele şükür be!
Bu zamana kadar hep sen insanların yüzüne tükürdün.
Fenomenliğini, fenomenliğini bitirmeye geldim.
Bugün sıra bizde.
Oğlum bitmiyor da. Sıkıntı yok.
Bana da ayır istersen ya.
Sizi de, sizi de sevindiririm.
Kardeşim, sen hangi hangi
Hatta
<laughs> Ne yapayım?
fenomen
Bir şey diyeceğim, ben tabaksız vursam olur mu?
ben kendimi iyi hissetmiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Arkadaşlar bugün bugün arkadaşlarım verdiği e, emekten dolayı teşekkür ediyorum.
Ama yendik ha.
He?
Yendik
Yendik ama.
Sana sadece bir şey söylüyorum.
canım, yendik.
Hayır.
Nefesini tut.
Bir şey diyeceğim.
Gel.
<laughs> Bana bak, sarımsaklı dişlerin ne güzel parladı.
Gel buraya. Gel buraya. Bana bak. Bana bak. Vururken böyle böyle bak.
Bir şey diyeceğim, ben köpüksüz vursam olur mu?
<laughs> Oo, tabağı kırdım lan.
Ben köpüksüz yine sola.
O zaman
Çalkala.
Burnum kırık.
Tıraş köpüğünü bu arada bir şey diyeceğim.
Çalkala.
Bu tıraş köpüğünü akşam bitirmeyelim ya.
Bitir.
Akşam kullanırız evde.
Kanka burnum kırık bir de lütfen. Sert vurmazsa.
Sıçarıma burunla.
Harbi diyorum, boksördüm ben eskiden.
Boksör.
Ha?
Boksör ayrı mı?
Lan elin ayarı da yok.
Arkadaşlar bir önceki story'de görmüştünüz. Bu bana vurmuştu.
Bir şey diyeceğim. Kanki burnum kırık bak.
Yandan vuracağım tamam.
Tamam. Yavaş vur ama.
En tamam.
Ha.
Kulağımdan vuruyorsun şu an bak.
Arkadaşlar bir önceki story'de biliyorsunuz.
<laughs> Az dur az az baksana. Az dur az dur. Dur fotoğraf çekeceğim. Dur oynama. <laughs> Diş.
Kıracağım. Çektin mi? Tamam Batu abi ne?
La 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 la.
Lay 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 lay.
Şerefsiz.